İşgal ettik biz o Yahudi havrasını. Ha, biz gittik baktık onu evvela. Sonra <clears throat> Allah tarafından işte onun kapısını kilitlemeyi unuttular. Efendim, Cuma günü karar ettik. Hatta yakın camilerden de cemaat aldık. Kalabalık bir cemaatle beraber orayı işgal ettik.
Ben şöyle bir şey hatırlıyorum. Fabrikada, sigara fabrikasında işçi olarak çalışıyordunuz. Siz bildiğim kadarıyla Türk İslam Kültür Cemiyeti'nin genel veznedarıydınız, yönetim kurulu üyesiydiniz. Başkan da merhum Cafer Yavuz idi.
Cafer Yavuz.
İkiniz geçerken size sordum. Nereye gidiyorsunuz baba? Bize belediye bir yer göstermiş. Efendi biz onu gidip bakacağım. Dönüşte size sordum. Hatırladığım kadarıyla demiştiniz ki ben dua yaptım.
Ne?
Camiye çok benziyor. İnşallah cami olur, Müslümanlar ibadet eder.
Onlar gittiler başka, orası kalabalık diye başka binalara gittiler bakmaya. Ben gitmedim ben. Sadece o cami olan yere kaldım. Geldiler işte o belediye başkanı falan, yöneticileri. Sen niye gelmedin bizimle beraber? Dedim biz onları hepsini alamazdık ki. Bize ha burası yeter. Efendim kaç olur burası? Siz alabilir misiniz siz? Dediler bize. Efendim sen 30-35 bin guldene olur burası.
1 milyon 60 bin gulden no.
Öyle. Neyse hele unuttum tabii. Dedim alabilir misiniz siz? Hükümetimiz yardım etmez. Peki bu Den Haag'da kaç tane Türk var dedim. Dedi 6.000. Bunun 4.000 sana bağlı, 2.000 tanesini efendim sana bağlısın, burayı satın al.
Satın alırız.
Satın al. O zaman bakalım dediler. Sonra biz işgal edeceğimiz olduğu günü Cafer Yavuz ve birkaç tane yönetici gönderdik belediyeye. Gönderdik belediye, onları lafa tuttular. Biz orayı işgal ettik. Sonra telefon ettik Cafer Yavuz'a. Biz işgal ettik burayı. O kalktı oradan ama nereye? Bir cemaat işgal etti orayı dedi. Efendim sana söyleyeyim. Sonra geldiler işte biraz sonra geldiler. Biz de size elektrik su vermiyoruz.
Biz o akşamı da Ramazan birinci akşamıydı. Efendim, o komşumuz bir Hollandalı bize kablo verdi.
Elektrik verdi.
Elektrik verdi, yaktık, lambalar yaktık. Teravihi kıldık, orada kaldık o akşam. Hep yattık orada.
Peki siz o şu anda Hollanda Diyanet Vakfı Mescid-i Aksa'nın içi nasıl idi ilk gördüğünüzde?
İlk gördüğümüzde o şimdi mihrap olan yerin üstünde bir büyük fotoğraf vardı.
Resim vardı.
Resim vardı. Üstünde de bere var ya, şapka. Dediler bu bize bu Hazreti Musa'nın resmidir dediler.
Size öyle dediler.
Ne? Efendim sonra işte orada tam bizim kıble oluyordu o. Onların olduğu yer.
O resmin olduğu taraf.
Onların arka tarafı bizim kıble, onların o şey tarafı onların kıblesi. Sonra biz orada fazla hiçbir şey çekmedik. Şey yaptık, kademe kademe şey vardı, oturak yerleri var, orayı dümdüz ettik, düz ettik orayı. Tahtadan döşeme yaptık. Efendim, bir şey yaptık, mihrap, menber yaptık.
Minberi siz yaptınız.
Minberi ben yaptım, evet.
Peki şöyle bir şey var. Mesela tabii ki işgal edildi. 40 gün orada nöbet tutuldu.
Sonra geldiler işte, pazarlık yaptık efendim. Para toplamaya başladı. Efendim, parayı çok zaman çok geçmedi, parayı ödedik.
Ödedik borcusunu. Peki satarken bunlar dediler ki bizde toprak satılmaz. Sadece bina satın alınır.
Satılmaz.
Siz o zaman karşı çıkmıştınız.
Ben dedim, karşı çıktım. Ben dedim, bizim dinimizde toprak da camiye merbut olacak. Efendim. O zaman sordular Mısır'a herhalde. Mısır'a sordular. O Ezher Üniversitesi'nde böyle mi? Dediler böyle. O zaman toprağını da verdiler bize.
Verdiler bize. İlk defa Den Haag Belediye Meclisi özel Hristiyan demokratların da ağırlığıyla toprağıyla beraber Müslüman
Ve şöyle konuşuldu. Satarken satarsanız eğer bize gene satacaksınız.
satacak.
Başka bir firmaya herhalde satmayın.
Satamayız.
Biz onlara da söz verdik yani.
Evet, zaten şeyde vardı.
Evet.
Evet, şu anda Yani tabii ki Mescid-i Aksa hükümet merkezine, hükümet binasına, Hollanda hükümetine 300 metre bir yerdedir. Cuma günleri de ezan okunmaktadır. Yani sizin yeni neslimize öneriniz nedir? Bakın siz ilk nesil gittiğiniz zaman demişsiniz ki fahri hizmet ettiniz, işte çocuk okuttunuz, okullarda, pansiyonların üstünde. Daha sonra efendi bu yetmedi, işte bir 5 sene terk edilmiş bir havranın Müslümanlara kazandırılmasını sağladınız.
Yahudiler çok sevindiler. Yahudiler çok, biz satın aldığımızda Yahudiler de çok sevindi yani.
O zaman sevindiler Yahudiler.
Sevindiler, sevindiler.
25 1900 şey 2004'te biz 25. yıl kutlamalarını yaptığımız zaman Yahudi hahamı şunu demişti. Biz iki duyguyla katılıyoruz bu 25. yıl kutlamalarında. Birisi bir duygumuzun bir tanesi İkinci Dünya Savaşı'nda çok Yahudilerin telef olması, kırılması. Efendim ikinci bir duygumuz da bu mabedin, yani bu havranın bir marketin olmayışı, bir bisiklet, bir garaj olmayışı ama bir mabet olarak kalması bizi duygulandırmaktadır demişlerdir.
Tabii. Tabii. Demişler.
Evet, seviniyorlar. Şimdi sizin yeni neslimize ne bir mesajınız vardır? Yani bu mabet
Biz bıraktık yerini alsın hemen devam etsin, şey etmesinler.
ilerleyelim.
Hatta bize çok çok baskı yaptılar o zamanlarda. Efendim sonra komünistler almak istediler elimizden efendim. Yok şeylere, yöneticilere bırakmak istediler. Biz dedik efendim hükümete yani şey Diyanet Vakfı'na biz uğraştık çok yani.
Türkiye Diyanet Vakfı'na
Biz uğraştık ve uğraştık biz de. Diyanet Vakfı'na bir şey ettik o.
o zaman Din Hizmetleri Müşaviri Mehmet Kervancı Bey'le ilişkiniz nasıldı?
Mehmet Kervancı. Çok güzel. Mehmet Kervancı çok değerli insan.
Değerli insan değil mi?
Değerli insan, ahlaklı insan, değerli insan.
Peki tabii ki Remzi Yavuz o zaman ilk gelen resmi din görevlisi.
Remzi Yavuz'un zamanında alınmadı orası. Dede Hoca idi imam. Efendim, ben Dede Hoca'ya teslim ettim. Dede Hoca'dan da Remzi Yavuz aldı. Efendim.
İşte
Ve Remzi Yavuz da beni aradı. Beni çekinmek istedim. Remzi Yavuz dedi beni aradı ya. Burada kim var dedi, ben yalnız yapamam. Efendim istedi beni, gittik oraya işte ben beraber çocuk okudum.
yardımcı oldunuz.
Yardımcı oldum.
Yardımcı oldu.
Teravih kıldırırdım ben. Efendim.
Remzi Yavuz'u yalnız bırakmadım yani.
Remzi Yavuz tabii ki paranın toplatılmasında gayet çok emeği vardı.
Evet.
Evet, şimdi şeyimiz oldu. İşte Hollanda'daki Enschede'deki şeyiniz, ondan sonra Den Haag'da bu fahri hizmetleriniz tabii takdire şayandır.
Yani.
Allah razı olsun.
Kuruş para almadım. Öbür arkadaşlarım alırdı yani.